MasterChef yarışmacıları yarışmada bulundukları süre boyunca zaman ve emek harcıyorlar. Peki yarışma hayatlarında maaş alıyorlar mı? İzleyenlerin merakını gideriyoruz. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef Türkiye 2024 sezonu başlar başlamaz kafalardaki sorular çoğalmaya başladı. Ekran başındakilerin soluksuz izlediği yarışmada 20 yarışmacı canla başla MasterChef olmak için mücadele ediyor. Bunun elbette bir bedeli var. Kalkıp uzak yollardan gelen yarışmacılar uzun saatler boyunca çekimlere katılıyor. Sezon boyunca zaman ve emek harcayan MasterChef yarışmacıları maaş da alıyordur diye düşünüyorsanız yanılmıyorsunuz. Ancak ödemeler aylık değil haftalık yapılıyor. Her yarışmacı aynı rakamı almasa da rakamlar 50 ila 100 bin arası değişiyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.